Seyahatdostum.com'un katkılarıyla Adım Adım Sıla Yolu devam ediyor.
Adım Adım Sıla Yolu başlıyor. Motorun dostu Nanoborix. Güvenli bir yolculuk için motor yağı ve yakıt katkıları Nanoborix adım adım Sıla yolunu sunar. Sıla Yolu Avrupa Türk Otomobil Kulübü ekibi sizlerden önce yola çıktı ve sizler için önemli bilgiler içeren bir program hazırladı. Yollara çıkmadan önce yapılması gerekenler. Seyahat bilgileri. Kat edilmesi gereken ülkeler. Konsolosluk uyarıları. Sıla yolunda ülkeler ve uygulanması gereken şartlar.
Seyahatdostum.com'un katkılarıyla Adım Adım Sıla Yolu başlıyor. Yollara çıkmadan yapılması gerekenler, seyahat bilgileri, konsolosluklarımızdan uyarılar, Sıla yolunda yaşananlar, ülkeler ve uygulanması gereken şartlar. SılaYolu.com Adım Adım Sıla Yolu 2016 ekibi sizlerden önce yola çıktı ve sizler için önemli bilgiler içeren bir program hazırladı.
Adım Adım Sıla Yolu başlıyor.
Almanya'dan çıktığımız yolculuğumuzda ilk sınır kapısı olan Avusturya'ya doğru yolumuz devam ediyor. Almanya'dan başlayan yolculuğumuzda ilk durağımız olan Avusturya'dayız.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başın
Avusturya'ya girdiğinizde vinyet almayı unutmayınız. 10 günlük vinyet ücreti 8,80 avro. Avusturya sınır kapısına gelmeden önce vinyetimizi alıyor, aracımıza yapıştırıp yolumuza devam ediyoruz.
Hangimiz bir kuytu köşe başı bir vefasız için yol gözlemedi?
Evet sevgili seyirciler, Adım Adım Sıla Yolu 2016 programımız devam ediyor. Şu anda Avusturya'ya girmiş bulunmaktayız. Avusturya girişinden vinyetimizi aldık.
Herkesten bir anı saklar bu yollar.
İsterseniz Avusturya girişindeki Shell Tankstelle'den de vinyetinizi alabilirsiniz.
Herkesin acısı, sevgisi kara.
Bu yılki vinyet fiyatı 8,80 euro.
Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki?
Şimdi aracımızda görünür bir şekilde vinyetimizi camımıza yapıştırıyoruz.
Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Vinyetinizi cama yapıştırdıktan sonra vinyet ekinizi kaybetmeyiniz. Her ihtimale karşı yolumuz kaldığı yerden devam ediyor.
Eski AB kimlik kartlarıyla yola çıkmayın. Sırbistan olmak üzere birçok ülkede eski AB kimlik kartları geçmiyor. Bu nedenle mutlaka geçerli pasaportla veya AB vatandaşı iseniz yeni AB biyometrik kimlik kartlarıyla yola çıkınız. Pasaportunuzun geçerlilik süresini ve oturma izinlerinizi kontrol edin. Zamanı geçmiş veya geçerlilik süresi 6 aydan daha az kalmış pasaportlarla yola çıkmayın. Aksi takdirde sınırlardan geri çevrilirsiniz.
Yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Herkesten bir anı saklar bu yol.
Tabii ki yola çıkmadan önce aracınızın yeşil sigorta kartını sigorta şirketinden almanız gerekir. Avusturya'da yol güvenliği açısından herhangi bir sorun yoktur. Gece ve gündüz seyahat emniyeti vardır.
Hız sınırlaması otoyolda 130 km, devlet yolunda 100 kilometredir. Meskun bölgelerde bu sınırlama 30 km ve 50 km arasında değişmekte olup trafik levhalarıyla belirlenmiştir. Avusturya radarları bol bir ülkedir. Hız sınırlarına mutlaka riayet edilmelidir. Aksi takdirde ağır ceza ile karşılaşabilirsiniz.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp ya ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım.
Şimdi buradan 95.
İlahi olmayan yardan
Evet sevgili seyirciler, Avusturya'da yine benzinimizi veya yakıtımızı OMV Tankstelle'den alıyoruz. Avusturya'da benzin fiyatları oldukça yüksek ve çeşitlilik göstermekte. Her benzinlikte fiyatlar aynı değil. O yüzden benzininizi mümkünse otoban dışındaki benzinliklerden almanızı tavsiye ederiz. Şu anda biz de benzinimizi doldurduk. Yaklaşık 43 litre 61 euro. Normalde 43 litre 50 euro olması gerekiyor. Şimdi ödememizi kredi kartımızla yapacağız. Bu arada aracımızın ışıklarını açık unutmuşuz. Akümüz bitmeden ışıklarımızı kapatalım.
Aracınızdan indikten sonra mutlaka aracınızı kilitlemeyi unutmayınız. Aracımızı kilitliyoruz ve ödemeyi yapmaya gidiyoruz.
Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy.
Aracınızla Türkiye'ye geldiğiniz zaman birçok sıkıntı yaşarsınız. Özellikle aracınız seyahat ortasında arızalanırsa, yolda lastiğiniz patlayabilir, aracınız su kaynatabilir, akünüz bitebilir ve ne yazık ki kendi evinize dahi ulaşmadan yolda kalabilir, büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Artık bunları yaşamak zorunda değilsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gerçek dostu seyahatdostum.com yanınızda. Üstelik Türkiye'de ilk ve tek. Seyahat Dostum paketiniz varsa seyahatiniz boyunca kafanız rahat. Aracınız seyahat sırasında bozuldu mu? Keyfinizi hiç kaçırmayın. Hemen Seyahat Dostumu arayın. Aracınızın bulunduğu noktaya en kısa sürede gelip hasarınızı tamir etsin. Diyelim ki aracınız tamir edilemedi. Keyfiniz yine kaçmasın. Seyahat Dostum mobil servisi aracın yola devam edememesi durumunda aracınızı hemen en yakın tamirciye götürür. İsterseniz yola devam edemeyecek olan aracınız Avrupa'daki sigorta şirketinin anlaşmalı otoparkına çekilir ve planladığınız dönüş tarihinde uçak biletiniz alınır. Hemen seyahatdostum.com'a girin, avantajlı paketlerden birini seçin ve güzel Türkiye'mizin tadını çıkarın. www.seyahatdostum.com.
Evet sevgili seyirciler, sizden de tabelada gördüğü gibi Avusturya'nın son benzin istasyonu Shell benzin istasyonu. Avusturya'dan çıkmadan önce mutlaka deponuzu doldurun. Çünkü Macaristan'da benzin fiyatları oldukça yüksek. Eğer ödemeyi euro olarak yaparsanız yüksek kurdan paranızı çevirdikleri için daha pahalıya mal oluyor. Ortalama 1 euro 80 cent Dizel ücreti ödemek zorunda kalıyorsunuz. Onun yerine Avusturya'dan çıkmadan önce deponuzu doldurursanız daha karlı olursunuz. Şu an 1 kilometre kaldı. 1 kilometre sonra Macaristan'a gireceğiz. Biz depomuzu Avusturya'da en son OMV'de doldurmuştuk. Birazdan sınıra geleceğiz. Sınırdan da sizler için vinyet fiyatlarını öğreneceğiz. Macaristan için son gelişmeleri öğreneceğiz. Bizlerden ayrılmayın. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, Budapeşte tabelasını gördük. İleride sınır var. Tabii ki Avusturya Macaristan arasında sınır kontrolü yok. Yalnız sınırda polis her zaman her ihtimale karşı bekliyor. Burada özellikle çocuklarınızın emniyet kemerinin bağlı olmasına, çocuklarınızın da çocuk koltuğunda oturmuş olmasına dikkat edin. Sınır polisi her an kontrol yapabilir. Sizi eğer emniyet kemersiz veya çocuğunuzu koltuksuz görürse ceza kesebilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekmekte. Şu an sınıra geldik. Evet, şu an gördüğümüz kadarıyla Avusturya Macaristan arasında Avusturya polisinin bir kontrol uygulaması var. Normalde Avusturya'nın sınır kontrolü yoktu. Yine bu yeni gelişmelerden bir tanesi. Avusturya polisi burada sınır kontrolü yapıyor. Uyarı tabelasıyla durdurmuş. Sadece tahminim bagaj ve evrak kontrolü yapılıyor burada. Şu an sınıra geldik.
Ekibimiz adım adım Sıla yolunda Macaristan istikametine devam ediyor. Önümüzdeki hafta Macaristan bölümüyle görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hepsinin bir sahibi var. Kul kaderini yaşar, bahtında ne çıkarsa, düşmez kalkmaz bir Allah, unutma sakın evlat. Kul kaderini yaşar, bahtında ne çıkarsa.
Seyahatdostum.com'un katkılarıyla adım adım Sıla Yolu devam ediyor.